Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bizim ihtiyarın yanındayız. Huub, alles goed?
Maar kijk eens. Kom maar. Kom. Kom maar.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bakınız. Huub, Huub alles weggedaan hè Huub?
Ja.
Bitir
Alweer 12 koppels. En door ik hier
12 duif of 12 koppels?
6 koppels.
6 tane çifti bıraktı beyler. Kümeslere bakın. Bizen bunlar hep yavru kuşlar kaldı. Bakınız boyamış bir de kümesi adam.
Deze moet nou, deze moet nou uitkomen.
Ya? Welke?
Ja.
O moeten ze uit of wat?
Oh, dat, Ja.
Aa, zitten ze broeien. Arkadaşlar bakın bunları bırakmış.
Dat is De beste kop van Jan Megens. Hij had die gekocht toen.
O heb hem nou, heb hem nou.
Die heb ik, die koppel heb ik. En daar staat jong ook van, dat buiten zit met een rode ring.
Oo. Arkadaşlar öbür yaşlı arkadaş bırakmıştı ya Yançi.
Ja.
Onun en iyi kuşlarını buraya getirmiş. Bakınız arkadaşlar.
Die is van Uit Gertje Verschaik uit door
Ja, hij gekocht dat. Hij gekocht daar hè?
Ja.
Hup, zet even die deur daarop, dan wil ik zien. Renneke. Arkadaşlar bakınız ya. Bizim ihtiyar bıraktı artık. Bakınız arkadaşlar nasıl sistem yapmış. Gördünüz mü? Oo, mooi Huub hè. Arkadaşlar 12 tane kuş. 12 duif hè Huub?
Ja. Dat is de jong, die koppel. Dat is die, Met die rode ringen, met die-
Welke de? Arkadaşlar kırmızı boncuklu bak şöyle göstereyim.
Met die rode ringen, dat is
Bizim Öbür ihtiyarın en iyi çiftlisi burada arkadaşlar. Gene yumurtada. Huub gene de bırakmıyor arkadaşlar bizim ihtiyar.
Ja, dat is
Huub. En deze kooi schildert toch?
Ja.
Arkadaşlar kümesi biliyorsunuz çekmiştim ben burayı.
Alles, alles te leeg.
Bakınız arkadaşlar. Bütün kümes diyor bomboş diyor. Bak bak kijk.
Gerust maar.
Arkadaşlar şuraya bakın ya. Nasıl temizlemiş ihtiyarı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kümeslere bakın. Bakınız bütün giriş çıkış yerlerini temizlemiş. Bıraktı arkadaşlar. Vallahi billahi şuraya bakın neler var. Gördünüz mü kümesi? Sadık Baba özellikle sen gör. Bu ihtiyar adamın yaptığı işlere bir bakın. Buralarda bakınız. Tüneklere bakın beyler. Sandıklara bakın. Yemlerini oraya koymuş. Vallahi billahi arkadaşlar. Gördünüz mü? Kümesi de boyattırmış oğluna. Jouw zoon schildert toch Huub?
Ja.
Ya. Bakarız burada tek başına kalıyor artık. Hüp.
Oh. Huub, deze is laatste video voor jou. Son video dedim, gülüyor arkadaşlar. Bakınız bahçeye beyler. Görüyor musunuz? He? Eski evlerin bahçeleri hep böyle arkadaşlar. Burada da kümesler var, bakınız. Ya bu ihtiyar adam nasıl bir kuşçu yani. Kuşçuydu. Bütün takımları bak burada içeride. Arka tarafın temizliğine bakın. Bakınız Robbie de şu evde kalıyor beyler orada. Bunlar eski evlerde. Bunları düzelttiler. Yeni ev gibi oldu ama kümeslere bir bakın beyler ya. Bakınız çağırıyor ihtiyara bakın. Kuşları çağırıyor. Come on, come. Come. Ya beyler. Adam gene de bırakamıyor, görüyor musunuz? Huub, die kooi is echt mooi man. Kümesin çok güzel diyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Ya. <laughs> Ja, maar Huub, laatst kennen ze jou nou hè, uit Türkiye'ye allemaal. Dat is een mooi video. Arkadaşlar Türkiye'de herkes seni tanıdı diyorum. Bakınız buraya oturuyordu. Böyle. Kuş bekliyor burada arkadaşlar. Bak şuraya oturuyor şöyle. Ah, Huub. <laughs> Mooi ya Huub. Beyler bu devrin sonu işte adam. Hoe oud was jij, Huub? Nou 83 of?
85.
Ben je 85 geworden?
Ja, ik word al 86.
86 oluyorum diyor beyler. Ben vallahi billahi zaman nasıl geçiyor ya.
Ik word 86.
Maşallah Huub. Maşallah. <laughs>
Op 86.
Je moet zeggen maşallah. Dat is afgelopen.
Oh.
Zo, kijk Huub. <laughs> Evet dostlar, ben öbür arkadaştan gelirken buraya uğradım. Hüp'ü de ziyaret edeyim dedim. Biliyorsunuz benim arkadaşım yani arkadaşım derken biz burada tabii amca mamca yok. Arkadaş diyoruz direkt ama kümesleri görebilirsiniz beyler. Bu kümesi bırakmış. Bakınız çağırıyor hala. Hastalık bitmez beyler, bu sevda bitmez. Bak, bak. Bakınız. Kom, kom beni. Kom. Çağırıyor beyler. Güzel bir video oluyor bence beyler. Spontane gelişti. Bakınız Robbie de köşede kalıyor. O da taşınıyor. Yani bu da artık yarışacağına göre şu bu mahallede, bu muhitte en son ben yarışacağım öbür tarafta arkadaşlar. Yani yarışırsak var geri kalanın hepsi.
Rob is 56 meter bij, 56 meter.
Rob. 56, 50, 56 metre. 56 toch?
56 meter van hier naar Rob.
Ya buradan diyor Rob'un arası diyor 56 metre diyor. Bakın arkadaşlar. Şu aramızda yani şu evin arasında bak şöyle göstereyim. 56 metre var. Yani yarıştan kuş geldiği zaman böyle çok zevkli oluyor. İkisinin buraya buraya düşen. Ya Huub.
Aa. Hoe lang ben je lid geweest, Huub?
36 jaar.
36 sene lid bizim dernekte. Hoe lang heb jij duiven?
Al 36 jaar.
Ya 36 senedir diyor. Kuş besliyorum diyor arkadaşlar.
Ik heb er sierduiven gehad, een jaar, en toen heb ik duiven.
Sierduiven? Süs kuşları, önce diyor süs kuşları besledim.
Evet.
Wat voor soort is dat?
Van die kroppers.
Oo, arkadaşlar balon kuşları beslemiş önce.
Ja.
<laughs> Huub. Ya.
Toen heb ik dingen.
Ja? Oh, Huub. Maar jammer Huub, dat onze vereniging kapot is.
Ja, ja.
Diyorum ki bizim dernek.
En maar zij waren ook voor de lammen voor elkaar iets te doen.
Ya artık. Oh Huub, spinnen.
Ja, ik ben er.
Artık diyor arkadaşlar yani olmayacağı belliydi diyor. Çünkü kimse kalmadı ama bunlar efsanevi yarışçılar beyler, biliyorsunuz.
Nee, zijn mooie duifjes die komen eruit.
Dan moet jij volgend jaar voor mijn kweken en ik spelen voor jou.
Nee.
Nee?
Ik,
<laughs> Bana diyorum yetiştiriver diyorum bak arkadaşlar neydi?
Ik moet ook zelf, ik moet jong uit hebben.
Ja.
En die hou ik allemaal door uit die koppel.
Ja.
Hou ik, zijn die.
Wat ga je doen dan?
Gewoon allemaal wil ik zelf hebben uit die koppel.
Uit van Jantje.
Ja, uit die koppel wil ik ze allemaal hebben.
Ja.
En de anderen gaan weg.
Arkadaşlar ne diyor biliyor musun? Orada bir çift var ya, o değerli çift. Ondan diyor yavru alacağım hepsini diyor, öbürkülerin hepsini diyor sepetleyeceğim ama hala içinde ruh var, yarışma ruhu. Maar jij gaat niet spelen Huub, wel?
Nee.
Nee, yapmayacağım diyor. Bana dedim bir çift ver oradan. Yok diyor. Bak arkadaşlar.
Alles verkocht.
Hepsini sattım diyor. Die gaat ook verkopen als dadelijk die jong, genoeg jong hebben uit die koppel. Dan rest ga je verkopen weer hoor.
Nee, ik verkoop niks.
Nee, nee, die nou het nou, nou. Şimdi ya hepsini tutacağım diyor arkadaşlar.
Die hou ik gewoon.
Vallahi ben anlamadım bunu.
Nee, verkopen doe ik niks.
Satmıyorum artık diyor.
Ik heb niks meer te verkopen. Alles is er weg.
Ya ik weet het.
En de hok kan ik wel verkopen en al wat er vraagt is te veel.
Ya ya. Ben bu kümesi bile satabilirim ama diyor.
Dan doe ik dadelijk, zet ik dingen, als er tijd is, doe ik bakken kopen, hoger bakken.
Ya.
En doe ik tomatenplanten zetten.
Ya.
Daar binnen, voor die raam.
Oo arkadaşlar belki çiçeklik yaparım diyor ya.
Oh, gewoon staan ze warm.
Bloemt, voor bloemt. Hey Huub. Duif.
Pasje los, denk ik al. Zie je dat?
Oo, Robert kuşları saldı beyler bakınız.
Ja, 10 uur dat pas los.
Bakınız saldı, yeni işten geldi. Hey Huub.
Ja.
Bedankt jongen.
Ja, zo doen. Hadi be. Arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle bir video oldu. Vallahi spontane. Ben öbür dernekten arkadaştan gelirken ama Hüp arkadaşlar iyice sağlık sorunları var. Yürüyemiyor. Normal düşünemiyor artık ama maşallah 85-86'ya giriyor beyler. Bakın içeri girdi. Güzel bir video oldu. Vallahi spontane. Bakınız orada neleri bırakmış arkadaşlar. Onlardan yavru alacağım diyor. Öbür ihtiyar bıraktı. Onun en iyi çifti. 1, 2, 3, 4 olan yani yarışmalarda hep böyle ileri gelen kuşları arkadaşlar. Onun anne babası bunda. Bakın Robin'in kuşlara beyler. Şimdi saldı. Beyler bakınız. Robi 56 metre ötede arkadaşlar. Efsane kuşlar bunlar işte. Bakınız. 12'ler nasıl uçuyor beyler. Görüyor musunuz? Vallahi spontane gelişti. Ben buna çekeyim çekmeyeyim dedim. Aldım elime telefon arkadaşlar. Kümesi ilk çektiğimde nasıl rengiydi hatırlamıyorum. Gri renkteydi herhalde. Ama şimdi oğlu boyamış, kümes boşanmış. Belki diyor buraya çiçeklik yapacağım diyor ya. Vallahi şu efsane kuşlar, efsane kümes. Şakayla karışık dedim ki bana yavru al dedim, yarışayım dedim. Yok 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 diyor arkadaşlar. İstemiyor artık. Neyse beyler, görüşmek üzere. Şarjım da bitiyor. Bence güzel bir video oldu. Bugün değişik bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. İlginizi alakanızı eksik etmeyin. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.